Emir, başhemşire geldi, seni çağırıyor.
Ne oldu, niye?
Bilmiyorum, kardeşi gelsin dedi.
Doktor bey.
Artık kardeşinizi görebilirsiniz.
Yaşıyor.
Güçlü bir çocuğa benziyor.
Ya siz öyle beni çağırınca ben kötüyü düşündüm. İyileşecek değil mi? Yani her şey yolunda.
İyice bir dinlendireceğiz. Takipleri sürecek. Bir süre yoğun bakımda kalacak. Çok sıkı mücadele veriyor.
Sağ olun.
Birazdan hemşireler sizi kardeşinizin yanına alacak.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ay Allah'ım çok şükür ya.
Gördünüz değil mi? Ziyaretçi aldıklarına göre demek ki bayağı iyi ya. <laughs> Şeytanın bacağını kırdı gene bak.
Çıkınca da Sadullah'ın kafasını kıracak.
Aynen lan.
Çok korktum. Çok korktum.
Geçti. Ben gidip Kübra'ya haber vereyim.
Dur, hayati tehlike atlattı demedi daha.
Emir, lütfen artık. Kübra senden destek alıyor. Biraz metanetli ol. Her şey güzel olacak. Biliyorum çok yoruldun. Ama bak bir çocuk oldu artık. Lütfen.
Sen hep daha cesurdun. Hep daha güçlüydün. Yine öyle. Sen ölüme kafa tutuyorsun. Bense burada sana bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Ki çok güzel bir kızın oldu. Minicik. Görmen lazım. Sana ihtiyacı var. Ne olursun uyan. Sana bir şey olursa ben yapamam.
Nasıl açacağım? Bir tane. Çok güzelsin sen. Ağlama anneciğim. Beni bırakmadığın için teşekkür ederim. Bak merak etme. Baban çok iyi olacak, tamam mı? Ağlama anneciğim. Sen buradan çıkmadan baban iyileşecek. Ben hemen kucağına vereceğim onu senin, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Baban seni çok sevecek. Ağlama anneciğim. Bebeğim ağlama ne olur.
Ah Sibel, geldiniz mi?
Geldim Kevser abla. Bir üstümü başımı değiştireceğim. Kübra da çantasını istedi. Derya'ya da üst baş bir şeyler aldım.
Vurulan çocuğun durumu nasıl?
Yani
Gel sen bir otur hadi.
kurşunu çıkardılar. Ama yoğun bakımda hala. Yani çok, çok ağır bir ameliyat geçirdi. Bu arada bir de kızı oldu.
Atlatacak. Atlatacaksınız. Ben her şeyin farkındayım.
Ay kaldıramıyorum artık Kevser abla ya. Herkesin içinde onun için ağlayamıyorum bile. <laughs>
Uyan ne olur. Bir kızımız oldu. Görsen çok güzel bir kız. Mis gibi kokuyor. Bence babasına çekmiş. Birlikte oyun oynayacaksınız. Ne garip. Bir çocuğumuz var ama ilk kez yanımda uyuyorsun sen. İlk kez uyurken seyrediyorum seni. Sana neden aşık oldum şimdi daha iyi anlıyorum. Bak uyan. İstersen yine başkasını sev. Ama yeter ki yaşa, tamam mı? Beni nefessiz bırakma.
Merhaba Sarp Bey. Ben sizden birkaç gün izin isteyecektim.
Hayırdır, sesin kötü geliyor.
Abimi vurdular. Şu an hastanede yoğun bakımda.
Ne diyorsun sen Emir? Peki durumu nasıl şimdi?
Ameliyat aldılar. Hayati tehlikesi devam ediyormuş. Bilmiyorum ben de.
Hay Allah. Gerçekten çok üzüldüm. Peki nasıl oldu bu? Kim yaptı?
Bizim mahalledeki bir emlakçı. Mazizlerin, hatta babam da onun yüzünden intihar etmişti.
Peki sen şimdi git abinin yanında ol. Ben şimdi muhasebeye talimat veriyorum. Senin hesabına bir miktar para çıkaracaklar. Bana bak, bu hastane parasını falan da dert etme sakın, tamam mı? Biz halledeceğiz.
Yok yok, ben onun için aramadım. Gerçekten gerek yok Sarp Bey.
Hadi bakalım. Başka bir şeye ihtiyacın olursa da beni mutlaka ara. Tamam mı?
Peki, sağ ol.
Tövbe yarabbi ya, Derya ölü ölü gibi uyuyor, yatıyor.
Ay ne pis konuşuyorsun Kübra ya. Allah korusun de.
Bunların hepsi benim yüzümden. Ben Yiğit'le birlikte olmasaydım babam bu kadar kinlenmezdi ona.
Ya saçmalama Kübra. O zaman da minik kızın olmazdı. Ne haber?
Babam yüzünden kendi kızım babasız kalacak.
Ay Sibel gel ya. Takviye kuvvet ol ne olur. İçimi şişirdi Kübra. Baksana durmadan ağlıyor ya.
Kübra'cığım ya en iyi ihtimali düşünmemiz lazım, tamam mı? Umutsuzluğa kapılmak yok. Değil mi?
Aynen.
Sana gecelik getirdim. Senin de üstüne başına temiz bir şeyler. Bebek çantası da burada. Yani resmi olarak hastaneye taşınmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Kübra Hanım, kızınız sizi özlemiş. Ziyaret vakti.
Oh be. Ay hadi gidelim Sibel Allah aşkına. Vallahi anası kızından çok ağlıyor.
Hadi gidelim ne olur hemen.
Ben burada kalayım, eşyaları yerleştireyim. Siz gidin.
Ay buna da bir ev kızı halleri çöktü ki sorma. Gel.
Gıcıklığına uyanmıyorsun değil mi? Beni deniyorsun. Bakalım gelecek miyim? Bakalım seni seviyor muyum diye. Salak mısın, kör müsün? Sana aşık olmasam niye kötü davranayım? Ben alışık değilim ki böyle şeylere. İlk defa başıma geliyor. Tam sana karşı koymayı bırakacakken... Keşke hiçbir şey düşünmeseydim. Keşke elini tutsaydım buralardan gidelim dediğinde. Şartlar izin vermedi ki.
Şimdi ben seni çağırıyorum Yiğit. Kalk gidelim buradan. Aç gözünü bak bana. Söz bu sefer gözümü kaçırmayacağım. Söz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.